Başkanım hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, iyiyiz işte. Yani ciğerimiz var, biberimiz var. Daha ne olsun yani, değil mi?
Afiyet olsun. Evet, çok güzel görünüyor. Peki fuarla ilgili genel görüşlerinizi alabilir miyim?
Tabii Emitt 2 yıl aradan sonra tekrar toplanıyor. Burada bulunmaktan mutluyuz. Tüm Edirne olarak buradayız. Tüm belediyelerimiz, tüm ticaret odalarımız. Edirne dar uzun coğrafyaya sahip bir kent, bir şehir, bir il. Bir tarafı Yıldız Dağları, bir tarafı Saros Körfezi, Ege Denizi. Bu anlamda da işte Keşan'ın tescilli satır etinden İpsala'nın pirincine, Ege Denizi'nin Saros Körfezi'ne, dalış noktalarına, diğer taraftan kent merkezine, Selimiye Camii'ne, Kırkpınar'a, tava ciğerine, köftesine, her şey olan bir şehir. Herkese Edirne'ye bekliyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Tava ciğer için şöyle diyoruz. Tavası var, ciğeri var. Yanında da biberi var. Abi güzel Edirne'm, sende daha neleri var. Edirne'ye bekliyoruz efendim.